Evet.
Mahalle sakinlerime sesleniyorum. Bugün itibariyle 10 gün süreyle seçmen askı listelerimiz askıya çıkmıştır. İsimlerini kontrol etmek isteyenler gelip kontrol edebilirler. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. 12 gün boyunca kalacak efendim.
Vatandaşlar peki gelip bakıyorlar mı?
Tabii ki her gelenler oluyor efendim. Telefonla arayanlar da oluyor. Biz kontrol ediyoruz. Günaydın. Buyurun efendim, buyurun.